WildBrain.
Şimdi yolculuk zamanı. Benimle Gökkuşağı kasabasına gelin. Arkadaşlarımız bize güveniyor. Onlara yardım etmeliyiz. Gökkuşağı bavulum ve Çako yanımda. Yapacak işlerimiz var. Yolculuğa çıkalım. Gökkuşağı Ruby Ruby, gökkuşağı Ruby Ruby, gökkuşağı Ruby Ruby şimdi. Çako'nun kalbi parlayınca ziyaret zamanı demektir. Büyük şemsiyemi açarım, onlara yardıma gideriz. Gökkuşağı Ruby Ruby, gökkuşağı Ruby Ruby, gökkuşağı Ruby Ruby şimdi.
Gökkuşağı dalgası.
<laughs> Havuzda eğlenceli bir güne hazır görünüyorsun Çako.
Ve özel havuz oyuncağı olmadan olmaz.
Aa evet. Can simidi. Aa. Yaşasın.
<laughs> Ha? Hmm. Anlaşılan bu değil.
Hmm. Ha? Aa.
Endişelenme, atölyemdeki özel yama tutkalıyla tamir edebilirim.
Aa, harika olur baba, sağ ol. Gökkuşağı kasabasının bize ihtiyacı var Çako. Hazır mısın Çako? Gökkuşağı kasabasına gidiyoruz.
Aa, Gökkuşağı Ruby, gelmene çok sevindim.
Ha?
Bugün gökkuşağı dalgası Gökkuşağı Gölü'nde ortaya çıkacak, biliyor musun?
Gökkuşağı dalgası mı? Bu çok heyecanlı.
Aa, evet, evet, çok heyecanlı olur ve Gökkuşağı kasabasında herkes yüzmek ve sörf yapmak için göle gelecek. Ah, bu yüzden çok endişeleniyorum.
Endişe mi? Neden Ling Ling?
Çünkü suda çok kişi olacak. Hepsine nasıl bakarım ben? Belediye başkanı olarak herkese göz kulak olmak benim görevim, değil mi?
Endişelenme, ben yardım edebilirim. Sadece bir yöntem bulmalıyım. Hmm. Dostlarımın suda güvende olması için dikkatli olmalı ve herkesin ne yaptığına iyice bakmalıyım ve her an yüzüp yardım etmeye hazır olmalıyım. İyi ki yanımda yardımcı gökkuşağı bavulum var.
Aa.
Nasıl yardımcı olabilirim bugün, ne yapmam gerekiyor? Ne yapmam gerek kurtarmak için bütün bir günü?
Can kurtaran olabilirim. Gerekirse suya girebilmem için mayomu giydim. Bu dürbünle gölde yüzen herkese göz kulak olabilirim. <laughs> Can simidiyle suda sorun yaşayan biri olursa ona yardım ederim. Düdük ve megafonla herkesin dikkatini çekerim ve güneş kremiyle de kimse güneş yanığı olmaz.
Muhteşem. Şimdi gökkuşağı gölüne.
bir ve iki ve üç ve dört ve bir ve iki ve üç ve...
Evet.
beş, altı, yedi, sekiz. Merhaba çocuklar.
Gelmene çok sevindik Gökkuşağı Ruby.
Evet. Şimdi ıslanma zamanı. Woohoo!
Henüz değil Thunderben.
Ha?
Önce güneş kremi sürelim de yanık olmasın.
Sorun suyla ilgili değil ama ıslanmayacağım.
ha?
Uçmayı yüzmeye tercih ederim.
Sorun değil Felicia. Ha? Ama suya girmeyeceksen yardımcı can kurtaranım olarak bana yardım edebilirsin.
Aa. Aa. Tabii ki. Onur duyarım. Yardımcı can kurtaran göreve hazır.
Evet.
Şimdiye dek her şey yolunda gitti. Ha? Aa. Bunun dışında... Bu sanki kötü korkutucu bir, bir, bir göl canavarının anteni.
Evet, harika.
Herkes sudan çıksın. Hemen.
Aa, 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 aa. Hadi hadi.
Sorun ne Felicia? Neden herkesi sudan çıkardın ki?
Yani evet. Ya, ve tam da Cina'ya su altında baloncuk çıkarmayı gösteriyordum. Olmaz ki.
Çünkü kötü ve korkutucu bir göl canavarı gördüm.
Aa,
nerede?
Şu tarafta.
Ha? Ne? Ay.
Aa, ben kötü ve korkutucu bir göl canavarı görmüyorum. Ama Bayan Kuğu'yu görüyorum.
Oo, affedersiniz. Bir saniye. Bayan Kuğu'nun ayaklarını korkutucu bir canavarın antenleri sandım.
Ha? Aa, şunlar gibi mi?
Herkes dursun. Yakından bakmak için dürbünü kullanayım. Onlar göl canavarı anteni değil, sadece kamış. Suda büyüyen uzun yeşilliklerdir.
Ha. Hmm. Oh.
Yani herkes eğlenmeye geri dönebilir.
Evet, yaşasın. Hadi bakalım.
Hadi gelin.
Evet. <laughs> Çok güzel.
Çok güzel gelsenize.
Ay. Güzel bir su sıçratma oyunuydu Eli. Hadi şimdi de yarışalım.
Tamam, hazır. Tamam. Başla. Hadi.
<laughs>
Her şey kontrol altında Link Link.
Ha?
Neden yüzmeye gitmiyorsun?
Aa, evet, giderim. Eğer biri öğretirse.
Seve seve öğretirim Link Link. Buna kulaç deniyor. İşte bu. Çok güzel Link Link.
Evet.
Evet.
Evet, harika.
Harika.
Bu çok eğlenceli.
Şimdi el ve ayaklarını birlikte hareket ettir ve sonra yüzeceksin.
Yaşasın.
Yaşasın.
Evet, evet, devam et.
Evet, işte böyle.
Oho.
Yüzmek, ben yüzüyorum. La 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 la, la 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 la. La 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 la.
Link Link, geri dön. Çok açığa yüzdün. Su orada fazla derin.
Aa, evet doğru. İyisi mi döneyim? Ah, ah, ayağım acıdı. O, ah, ah, ayak krampı. İmdat! Ah, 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 ah,
Oo. Ay ay ay.
Geliyorum Link Link.
ah,
Ay. Oh.
ah,
Ay.
Ah!
Aha. Ay.
Ling Ling, sen iyi misin?
İyiyim. Gökkuşağı Ruby ve beni sudan çıkaran şey sayesinde.
Aa, biri seni sudan mı çıkardı?
Evet.
Vay! Sence o kötü ve korkutucu göl canavarı olabilir mi?
Ama kötü ve korkutucu göl canavarı yok ki. Ben bunu kontrol ettim.
Eğer kötü ve korkutucu göl canavarı diye bir şey yoksa... O kim peki?
Ha?
Ha?
Hayır, olamaz.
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 Aa. Aa, hayır. Aa, ha?
Şuna bakın.
Ah, gökkuşağı dalgası. O burada. Ha? Aa, olamaz. Göl canavarı gökkuşağı dalgasından çok korktu. Ona yardım etmeliyim. Heh. Sakin ol. Ve dalgadan benimle geç. Ah. Oh. <laughs> Bakın çocuklar. Kötü ve korkutucu göl canavarı kötü ve korkutucu değilmiş.
Aa.
Sadece oynamak istiyormuş.
Teşekkürler Ruby, sen günü kurtardın. Geldin ve kendi yönteminle yardım ettin. Bir sorunun olduğunda sana güveniyoruz. Harika bir arkadaş ve yardımseversin.
Teşekkür ederiz Gökkuşağı Ruby.
Evet, korkutucu canavara binmeye hazır mısın bakalım?
Aa, o korkutucu değil baba. Sadece oynamak istiyor. <laughs>
Balık Teddy'nin gizemi.
İyi bir uykunun tam ortasındaydım. Hey, çalar saatim nerede? Ha, uyan Çako. Gökkuşağı kasabasının bize ihtiyacı var. Ha. Hazır mısın Çako? Gökkuşağı kasabasına gidiyoruz. <laughs>
Gökkuşağı Ruby, tam vaktinde buraya geldin.
Sorun nedir Başkan Link Link?
Ne? Affedersiniz.
Ha?
Oh.
Thunderbell Teddy'yi hiçbir yerde bulamıyor. Her yere baktı.
Teddy de kim? Ha?
Ne? Oh, tanışabileceğin en iyi hayvan.
Ha? Ha?
En iyi ve en komik balıktır o. Sadece balığım değil, benim dostumdur. Ve şimdi gitti. Küçük dostum gitti ve kayboldu.
Ha?
Oo.
Ah.
Bir balık nasıl gidebilir ki?
Bu şaşırtıcı bir gizem.
Hı?
Ha?
Yo, yardım eder misin Gökkuşağı Ruby? Teddyciğimi bulmama yardım et.
Hmm. Thunderbell'e yardım etmek için ipuçları bulmalı ve onları birleştirmeliyim. Sonra da bu gizemi çözebilirim.
Ha?
İyi ki yanımda yardımcı gökkuşağı bavulum var.
Nasıl yardımcı olabilirim bugün, ne yapmam gerekiyor? Ne yapmam gerek kurtarmak için bütün bir günü?
Dedektif olarak yardım edebilirim. Çako da sadık yardımcım olur. <laughs> Parmak izi bulmak için tozum var. İpuçlarını çizmek için de bir defterim ve daha büyük görmek için de bir büyütecim var. Bana Teddy'den söz et. Nasıl görünüyordu?
Şey, yaklaşık şu boydaydı ve küçük bir kuyruğu vardı ve koca kafalıydı. Ha, ve çok şirin gözleri vardı.
Hmm, bunun gibi mi görünüyordu?
Oh, aynı bunun gibi. Bu balığım, bu benim küçük Teddy'm.
Peki Teddy'yi nerede aradın?
Şey... Önce burada aradım.
Ha?
Sonra burada aradım. Ya, ya şunun altına baktım. Ve bunun üstüne baktım.
Onu buluruz Thunderbell. Teddy'ye en son görüşünü bize anlat.
Hı hı. Hı. Hmm. Her öğleden sonrasında olduğu gibi bu öğleden sonra da uykumu yattım. Ve Teddy de öyle. Hmm. Ay, ay. Ve her zamanki gibi uyandım. <laughs> Şaşkın seni. Ay. <laughs> Tatlı şey, evet. <laughs> Ne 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 ne. Ne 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 Ha?
Onu en son orada mı görmüştün?
<laughs> Oh, hayır, hayır, hayır. Sonra Teddy'yi dostlarını görmeye götürdüm. Önce Bay Miskin'i görmeye gittik. Teddy ona yeni numaralar öğretiyordu. Woohoo!
Yaşasın.
<laughs>
Oo, oo.
Sonra Eli'nin çiftliğine gökkuşağı mısır hasadına gittik. Ve Teddy ile ben biraz atıştırdık tabii.
Ha?
<laughs> E ve sonra eve geldim. Teddy yoktu. Kaybolmuştu.
Aa.
Kaybolmuştu. Oh, oh, oh.
Elinin çiftliğine bakmalıyız. Teddy'yi en son orada görmüşsün.
Ha. Oh. Hmm.
Aa.
Ah.
Hiçbir ipucu bulabildin mi gökkuşağı Ruby?
Hmm.
Evet, bir şeyler gördüm.
Ha?
Küçük ayak izleri gibi.
Ha?
Ah.
Parmak izi tozumu kullanırsam daha iyi görebiliriz. Hı hı.
Hmm.
Aa. Aa.
Oh. Yeah.
İyi yaşa Çako. <laughs>
<laughs>
Sence bunlar Teddy'nin o olabilir mi?
Ah. Olamaz. Teddy'nin
Ha?
Ha?
ayakları yok ki.
İzler şurada bitiyor. Gerçek bir gizem değil mi Çako?
Hmm.
Hmm. Hmm. Teddy'yi en son burada Eli'nin çiftliğinde gördün. Çimlere giden ayak izleri var.
Ah.
Ama Eli'nin çizdiğim resminde onun hiç ayağı yoktu. Daha çok ipucu gerekli.
Aa.
Göletine bakalım mı Eli?
Olur tabii.
Merhaba Prenses Kiki. Burada ne yapıyorsun?
Merhaba Gökkuşağı Ruby. Tam buradan geçiyordum ki kurbağaların şarkıya başlama zamanının geldiğini fark ettim.
Ha?
Kraliyet balkonumdan her akşam şarkılarını dinlerim. Ön sıradan dinlemek harikadır. Siz neden buradasınız?
Thunderbell'in kayıp balığı Teddy'nin gizemini çözüyorum da.
Hmm, bana Teddy bir kurbağa gibi göründü. Balık değil.
Ha? Bir kurbağa mı?
Ha?
Ha? <laughs> Ha? Gözleri ve kuyruğu Teddy'ninkilere çok benziyor.
O yavru bir kurbağa. Küçük bacakları var. Küçük bacaklar büyürken kuyruk kısalır. Yavru kurbağaya dönüşür. Kuyruk küçülünce kurbağa olur. Güven bana. Prensesler bunları bilir.
Hmm. Bütün kurbağa yavruları arasında bu ufaklığın Teddy olduğunu kanıtlamamız gerekiyor şimdi de. Ha?
Ha?
Hmm. Ha?
Ha?
<laughs> Şirin gözleri Teddy'ninkilerle aynı. Ağzı da öyle. Thunderbell sanırım balığın kurbağa yavrusuna dönüşmüş.
Ha? A- ama bunun anlamı nedir? Senin bir...
Kurbağa yavrusu kurbağa oluyor.
Bazen prenslere bile dönüşürler.
Oh, bu bizim şarkımız. Sen benim küçük Teddy'msin ve bir yetişkin oldun. <laughs> İşte böyle. Teddy. Oh, seni bulduğumuza çok sevindim. Eve dönmeye hazır mısın ufaklık? Ha?
Gökkuşağı kurbağaları gece şarkılarına hazırlanıyorlar.
Hmm. Sorun nedir Teddy? Benimle eve gelmeyecek misin?
Hmm. Sanırım artık onun evi burası Thunderbell.
Ha? Hmm. Hmm. Haklısın Gökkuşağı Ruby. Hmm. Hadi küçük dostum. Hep kalbimde olacaksın. Ama buraya aitsin sen. Ah. Hmm. <laughs> Oh. Eh. Eh. Ah, duydunuz mu? Bu benim Teddy'ciğim. Harika bir dedektifsin Gökkuşağı Ruby ve harika bir dostsun.
Teşekkürler Ruby, sen günü kurtardın. Geldin ve kendi yönteminle yardım ettin. Bir sorunun olduğunda sana güveniyoruz. Harika bir arkadaş ve yardımseversin.
Teşekkür ederim Gökkuşağı Ruby.
Hmm.
Hmm. Hah, duydun mu Çako? Bu çalar saatim. Hadi sesi takip edelim. Ha? Buldum. İyi dedektiflikti Çakocuğum. Bak bak, bak bak, bak bak. <laughs>
Çok kötü havalar gördük. Bulutların güneşi kapadığını. Ama birlikte çalışırsak bir yolunu bulabiliriz. Renkli şemsiye uzan. Şimdi şarkı zamanı. Gökkuşakları. Şikayet edecek bir şey yok. Gökkuşakları. Biz yağmuru kovalayacağız.
E H X.